Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken. Bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle. Yuko ve benimle. Gel uç benimle. Uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Bir günlük kral.
Şimdi bakma ama galiba şu çocuk sana bakıyor. Hoş biri.
Lütfen, sohbetin hoş biri cümlesini içerdiği bir masada oturmak istemiyorum.
Birine benziyor. Hoşmuş.
Tamam, bir dahakine kesin gidiyorum.
Bilmiyorum. Aslında ben pek... Neyse, buraya geliyor.
Buonasera. Oturabilir miyim?
<laughs> Bilmem ki, biz zaten 3 kişiyiz ve ben biraz yayılmak ister gibiyim şu an. Duyduğuma göre bu kafenin dondurması güzelmiş. Biraz ister misin?
Ben biraz alırım.
Ben Prens Alessandro.
Prens mi? Bana gerçekten birini hatırlatıyorsun.
Seni fark etmemek mümkün değildi. Uzaktan bile sizin deyiminizle kraliyet gibi görünüyordunuz.
Asil mi?
Evet, asil.
<laughs>
Gelin, size dondurma alacağım.
Tamam.
Bu dondurmaların devasa olduğunu unutmuşum. Çikolata gibi, çilek, evet, hepsinden olsun. Aslında hepsini yiyemem çünkü gerçekten çok büyük oluyor ama yine de istiyorum ve hepsi bedava.
Gerçekten mi?
Bilmiyorum ama bu çocuktan hiç hoşlanmadım.
Sence ben asil miyim? Hiç mi? Vincent! Vincent!
Tamam yeter artık. Bir saniye müsaade eder misin? Hop, dikkat etsene. Ne yapıyorsun?
Çikolata, çilek, hepsinden.
Affedersin.
Evet.
Buraya gelirken söyleyeceklerimi kafamda toparlayayım demiştim ama yolun bu kadar kısa sürdüğünü bilmiyordum.
Bu pasaklı köylüyü tanıyor musunuz?
Pasaklı mı? Köylü mü? Sen hangi cüretle söylersin bunları?
Vincent, unut bunu. Hadi gidip oturalım.
Sadece egzotik bir aksana sahip bir yabancı olduğun için aklına geleni söylüyorsun. Değil mi?
Gerçekten çok komik. <laughs>
Bana biraz izin verir misin? Vincent, rica etsem sırt çantamı alabilir misin? Masada unuttum da.
Ne için?
Kitap gibi şeyleri taşımak için.
Ne? Aa, tamam, doğru, tamam. Ne yapıyorsun? Herkesin gelip geçtiği bir yoldayız. Biri gelirse ne yapacaksın düşündün mü?
Bilmiyorum, düşün bir şeyler.
Nasıl? Kokarca!
<laughs>
Şifreni söyle.
Köprünün karşısında ama çok yakın, gözyaşı dök ama üzülme sakın.
Aa!
Ha?
Aa! Aa!
Oo!
İyi misin?
Çıkar beni buradan. Oo! Nişancılığın iyiye mi kötüye mi gidiyor gerçekten bilemiyorum.
Affedersin, bugün rüzgarlı da üzerine öyle düşmek istememiştim. Seni özledim oğlum.
Keşke beni de ıskalasaydın.
Ha ha, aman ne komik.
<laughs>
<laughs> Tamam, yeni kehaneti bir dinle. Köprünün karşısında ama çok yakın. Gözyaşı dök ama üzülme sakın.
Buranın güneyinde iki köprü var. Kuzeyde bir, doğuda da birkaç tane var. Burası köprü merkezi gibi.
Herhangi biri olabilir. Ama eğer üzgün değilsen neden gözyaşı dökesin?
Nereden bileyim? Belki Mo bu konuda yardımcı olabilir.
Bugün daha iyi misiniz efendim?
Ganuvyan gripine yakalanmadığına sevindim Mo. Oh, bu çok kötü.
Gerçekten öyle ve görünüşe göre Centopia'nın yarısı bu hastalıkla boğuşuyor.
Bunu en hızlı ne iyileştirir biliyor musunuz? Tek boynuzların gözyaşı. Bizde olmaması çok kötü.
Bunu önemseme. Artık yatak odamda tembellik edemiyorum.
Rainer, birlikleri teftiş etmek için çok hastasın. Ve bu hastalıkla kraliyet toplantılarına katılmana da imkan yok.
Ama krallık kendi kendini yönetemez.
Doğru, edemez. Ama tam da bu yüzden bu süreçte idare Mo'da olacak.
Gerçekten mi? Woohoo! Ben kral mı olacağım? Bu inanılmaz! Yani affedersiniz, hizmet etmek bir onurdur.
Kral olmak kolay değildir Mo. Sen akıllı ve güçlü olmak zorundasın.
Ayrıca önce biri test etmeden asla bir şey yememelisin.
Biri kralı zehirlemeye mi çalışıyor?
Zehir değil, Phuddle'ın ahçılığından bahsediyorum. <laughs>
Ben de buradayım biliyorsunuz.
Tamam, akıllı ve güçlü olacağım.
Ayrıca birlikleri teftiş etmeyi unutma.
Ve kraliyet toplantılarının öğlende başlamasına özen göster. Phuddle sana zaman planlamasında yardımcı olur.
Her şeyden önemlisi her ne olursa olsun benim balon tahtımla uçmaya sakın çalışma, tamam mı?
Neden peki?
Kullanmayı bilmiyorsun ve yaralanabilirsin.
Yapabilirim.
Hayır, yapamazsın. Ve ayrıca onu yeni yıkattım ve boyattım. Ayrıca o benim işte.
Tamam. Peki şimdi Aslan Yürekli Kral Mo dönemini başlatmaya gidiyorum. Hey, kulağa hoş geliyormuş.
Phuddle! <laughs> Affedersiniz.
Hey sen! Onu buraya getir. Ve sen işe yara ve şunu hemen oradan kaldır. Hayır hayır, orası iyi, tamam.
<laughs> Baban tahtında kralcılık oynadığını biliyor mu?
Oyun değil. Babam ve annem hasta ve tahmin edin şu an kral kim?
Gerçekten mi? Şimdi Centopia'nın kralı mısın?
Evet. Sizce hangisi iyi? Aslan yürekli kral Mo mu yoksa bilinen tüm dünyanın kralı Mo mu?
Fazla zorlayan Kral Mo nasıl?
<laughs> Şimdi kral olduğuna göre eğilmemiz gerekiyor mu?
Güzel soru. Kral bu konuyu düşünüp size geri dönecek.
Tacı dar geliyor diyeceğim ama takmıyor bile.
<coughs> Kral olarak resmi anlamda ilk emrim trompetus parçasının bir araya getirilip saraya ulaştırılması.
Basitçe hey çocuklar gidip trompetus parçası arayın demen yeterli olurdu.
Kehanette köprünün karşısında ama çok yakın, gözyaşı dök ama üzülme sakın dendi.
Bu biraz karışık. Ama belki parıltılı polen tarlalarını kastediyordur.
Aa, evet. Bütün bu polenler gözlerin acayip sulanmasına neden olur.
Ve Altalor Köprüsü oraya gider.
Bu doğru olabilir. Hadi gidelim. Merhaba ve hoşça kal Phuddle.
Sen nereye gidiyorsun? Kral böyle maceralara atılmaz.
Aa, unuttum. Kral işlerini yapmalıyım.
Bakalım. Programda yeni kraliyet porselenlerinin teftişi var. Görevliler! Bir saatin var.
Bana ihtiyacınız olmadığından emin misiniz?
Merak etmeyin, biz halledebiliriz. Kralım.
<laughs>
<laughs> Bilinen dünyanın kralı. <laughs>
Majesteleri bu konuda düşünecek. <laughs> Onun için biraz üzülüyorum.
Biliyorsun Mo bir gün Centopia'ya gerçekten kral olacak.
Ve bir kraliçeye ihtiyaç duyacak. Bu Mo'nun bahsettiği köprü mü?
Evet, Altalor Köprüsü. Bu da parıltılı polen tarlaları.
Çok güzel görünüyor. Ne kadar kötü olabilir ki?
Bu sorunu cevaplıyor mu acaba?
Evet, oldukça kötü.
Bu tarlalara gitmenin tek yolu o köprü. Basit bir iş. Çevredeki tek boynuzları kontrol edin ve imha edin. Tuzağa düşecekler.
Ama kraliçem merhametli olun. Yılın bu zamanında polen çok yoğun olur. Ondan korunmak imkansızdır. Maske ya da şifalı bitki de yok.
Bak, ya polen tarlalarına gidersin ya da Zigo'nun akşam yemeği için bu balığı temizlersin.
Au! Nasıl isterseniz. Yaşlı gudubet.
Duyamadım.
Hemen gitsem iyi olur dedim.
Evet Zigo, onu neden burada tuttuğumu gerçekten bilmiyorum.
Kral bu güzel bitki için sana teşekkür eder. Bir de şunu belirtmeliyim ki daha önce 20 dakika reverans yapan birini görmemiştim. Teşekkür ederim. Hepsi tamam mı? Artık gidip Yuko ve Mia'yı bulmam gerekiyor.
Hayır, bir krallık portresi için poz vermelisiniz.
Ah, bunu yarına al.
Ama listede böyle yazıyor efendimiz.
Ben kralım. Erteliyorum.
Ah, peki efendimiz.
Siz bile hasta oluyorsunuz galiba. Merhametli ve müşfik kralınız evinize gidip dinlenmeniz için size izin veriyor. Eminim Yuko ve Mia çok daha fazla eğleniyordur.
Oh, bu polen çok yaramaz. Hapşı!
Hapşı! Gerçekten mi Onchao? Onchao Trompetus hapşı parçasının kesin burada olduğunu söylüyor. Ama bu kadar polen arasında hapşı bulmak çok zor olacak.
Baksak iyi olur. Hapşı! Ben şu tarafa bakayım.
Onchao ve ben şuraya bakacağız. Hapşı! Bu da ne?
Enteresan. Tek boynuzların bu polenden nefret ettiğini düşünürdüm.
O zaman neden aceleyle buraya geliyorlar? Olamaz.
Babam uçurmamamı söylemişti. Ama içinde oturmaktan zarar geleceğini sanmıyorum. Belki Yuko ve Mia'yı bulabilirim. Oh! Ev cephesinde her şey yolunda. Hayır, olamaz.
Bu iyi bir şey değil.
Ha! Tek boynuzları toplayın. <laughs> Ah! Kahrolası polen.
Onlara yardım etmeliyiz. Eğer o köprü çökerse hapşı! Tek boynuzlar tuzağa düşer.
Acil yardıma ihtiyacımız var.
Biliyorum, biliyorum ama kralın savaşa katılması yasaktır. Askerler, bir düzine askere ihtiyacım var. Hey! Orada kimse yok mu? Aa, çok iyi. Akıllı kralları onlara izin verdi. Aman ne güzel.
Suyu ye bakalım Gargona.
Ah!
O parçayı bulup buradan gitmeliyiz.
Aramak için zamanın olursa bana da haber ver. Onchao, nereye gidiyorsun? Hayır olamaz.
Olamaz. Tek boynuzlar bu boşluktan asla atlayamaz. Hızlı bir şekilde köprüyü tamir etmeliyim. Kuralları boş ver. Mia ve Yuko'nun bana ihtiyacı var. Aa, bu sistemi kim tasarladı? Ah, tamam. Teşekkür ederim Phuddle.
Bununla yüzleşin artık. Kaybediyorsunuz. Apşu! Ah! Ah! Ah!
Aha! Git burnunu patlat Gargona.
Ah! Ne? Aha evet, merhaba. Ah, nereye gitti? Küçük tek boynuz. Ha? Ah!
Onchao, trompetus parçası.
Onu bulmuş.
Sözde siz kızlar bunu kendi başınıza halledecektiniz. Meraklanmayın, onları buradan çıkaracağım. Ha evet. Tek boynuzların gözyaşını kullanabiliriz.
Hey, nereye gidiyorsun?
Tam uydu. Pekala. Hadi şu tek boynuzları kurtaralım.
Onchao, şu tek boynuzları köprüden geçir. Biz cadıların icabına bakacağız.
Aldım.
Aa!
Mia.
Parçayı al ve git.
Ya tamam. Uh-oh. Sıkı dur. Şimdi koş.
Hadi, burada işimiz bitti. Çalış hadi. Mia, Yuko.
Geliyorlar Mo.
Deniyorum ama sıkıştı. Aa, olamaz. Benimle birlikte zıplayın. Hazır. Zıpla. Başardık. Hadi Onchao.
Heh, orada dikilip durmayın. Peşlerinden uçun. Ejderhalar. Nereye gittiğinize dikkat edin. Şu! Hiçbiriniz işe yaramıyorsunuz. İşe yaramazsınız. Şu!
Ah, çok yaklaşmayın. Hastalık bulaşıcıdır.
Bu uzun sürmeyecek.
Hiçbir şey tek boynuzların gözyaşlarını yenemez.
Ah,
Ah, şimdi çok daha iyi.
ah.
Aslan yürekli Kral Mo'nun başarısı. Ama şimdi siz iyileştiğinize göre o yine Prens Mo oldu. Ayrıca Onchao da Trompetus'un bir parçasını buldu.
Ah, mükemmel. Bir trompetus parçası daha. Keşfedilecek sadece 7 parça kaldı. Zafer artık çok yakın.
Evet Mo. Krallıkta başarılı olmuşa benziyorsun.
Ne? Evet. Çok iyi.
Evet, artık ayağa kalktığıma göre balon tahtıma oturabilirim demektir. Neden sen de bana katılmıyorsun Mo? Kral olarak geçirdiğim bir günde yaşadığın olayları anlatabilirsin.
Evet, balon taht hakkında çok üzgünüm.
İyi bir neden var mıydı?
Sayılır.
Kesinlikle.
Eğer balonu getirmemiş olsaydı o tek boynuzları kurtarma şansımız olmazdı.
Gerçekten kahramancaydı. Kral gibiydi bile diyebilirim.
Oğlum, sözümü dinlemedin ama bunu iyi nedenlerle yaptın. İşte bir kralı kral yapan şey bu tip değerlendirmelerdir. Ayrıca balon her zaman tamir edilebilir.
Ya!
Sizin için söylemesi kolay.
Mo, ona yardım edebilirsin.
Bu cezayla başa çıkabilirim. Kraliyet misafirleri hariç her türlü konuyu halledebilirim. Ama o çok sıkıcı bir iş.
<laughs> Yakında bütün gün o tip işlerle uğraşacaksın.
Olamaz, pilim bitiyor. Kalıp yardım etmek isterdim ama...
Merak etme. Her şey kontrolüm altında Mia. <laughs>
Görüşürüz.
Oh, oh, oh.
O çocuğun sana dondurma almasına izin vermeyeceksin değil mi?
Bilmiyorum. Bana birini hatırlatıyor.
Sanırım tahmin edebiliyorum.
Bu kesinlikle Mo değil. Buradan gitmek ister misin?
İstemez miyim hiç?
Bak bende bu var. Hey, biliyor musunuz? Aslında hiç dondurma yemedim.
Evet, ağzınla yemedin. <laughs>